Bu kanalda dünya düzenindeki dünya düzeni ne alaka? Dünyayı mı değiştireceğim tek başıma? Değiştirebilirim lan. Yapabilirim. Siz de yapabilirsiniz. <laughs> Kendini değiştir ki dünya değişsin diyebilirim. İnsanları idealize ediyorlar. Bu idealizasyonlarla bizi yönetiyorlar. İstediğim şeyi yönlendirerek kendi istedikleri şekilde çeviriyorlar. Aynı benim şu an video çektiğim gibi. Yani belki siz bunu izlemek istemiyorsunuz.
Ne yapıyorsun lan o manyak? Tezgah lan bu. Tezgah lan.
İstekleri yönlendirerek bizim istemediğimiz bir şey istememizi sağlıyorlar. Bizi sürekli sosyal medyayla, reklamlarla, filmlerle, dizilerle bu şekilde bizi sürekli yönlendiriyorlar ve idealize ediyorlar. Bizi toplu bir şekilde yönettiklerini düşünüyorum. Yönetimi tabii ki kendi hatalarımız da buna sonuçlandırıyor. Kanalın ana fikri, ana fikriyatı, manifestosu bu şekilde olacak. Önce kıracağız, önce yıkacağız, önce
Ne varsa satacağız. Bu T R T'yi de satacağız. Bunu da bilin. T R T'yi de.
bir şekilde tanımlayıp eleştiriyle tanımlamayı dengeli bir şekilde götürmeyi düşünüyorum.